Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size özellikle bana emzirme ile ilgili sorular sorun demiştim Instagram'da. Annelerin sorduğu soruları buradan cevaplıyor olacağım. Çünkü pek çok soru olduğu için ben bunları burada yayınlamak istedim. Buradan da sizin de sorularınız olursa hemen yorum yazarsanız mutlaka sizin sorularınızı da tekrar cevaplarım. Böyle ara ara sorularınızı alıp burada YouTube videosu olarak hazırlıyor olacağım. Şimdi en başta birincisi özellikle bebek hamileyken emzirme için neler yapabiliriz demiş anneler. Ben bir emzirme eğitimine katılmanızı tavsiye ederim. En azından emzirme sürecinin nerede ne olacak, hangi süreçte nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında bilgi sahibi olmanız size fayda sağlayacak. Onun yanı sıra emzirme ürünleri hakkında bilgi alın. Şimdi bebek emzirmek için bir bebek bir anne yeterli. Evet, başka bir şeye gerek yok esasında. Ama işte dışarıda olabiliriz, işe gidiyor olabiliriz, göğsümüzde çok fazla süt olmuş olabilir, mastit ya da memede süt birikmesi gibi bir takım sıkıntılar yaşadıysak o zaman o sütleri sağmamız gerekir. O yüzden de pompalar hakkında bilgi sahibi olmanız sizin bu sürecinize fayda sağlayacaktır. Onun yanı sıra bir meme ucu kreminiz olmalı. Silmeden kullanamayacağınız bir meme ucu kreminiz olsun. Göğüs kalkanı ya da göğüs için meme ucu için kullanacağınız bir gümüş kalkan da tercih edebilirsiniz. Ama iyi bir göğüs bedi bu süreçte olmazsa olmazımız. Onun dışında aldığınız pompanın süt saklama poşetlerini mutlaka alın. Özellikle bu noktada Lansinoh'tan bahsedebilirim. Lansinoh'un süt sağma makinelerinin hepsi süt saklama poşetleriyle kombinasyon yapabiliyorsunuz. Direkt süt saklama poşetini sağabiliyorsunuz. Bununla ilgili videolarım vardır. Bakabilirsiniz aşağıda. Gerçekten hani bu anlamda konforlu olacaktır. Yani dışarıdayken direkt süt saklama poşetini sağıp saklayabilir. Kullanacağınız zaman da onu hemen oradan çıkarıp ılıtıp biberona koyup yani çok süte zarar, yani sütü hiç kaybetmeden rahatlıkla sağ sakla kullan yapabilirsiniz. Peki bebek doğduktan sonra neler olacak? Birincisi, hastanede doğum yaptığınız andan itibaren olabildiğince birinci gün sadece emzirmeye odaklanın. Sadece bebek doğsun, doğduğu gün süt mü yetti, geldi, gelmedi, doğru mu yanlış mı falan kısmına hiç takılmayın. Çünkü zaten oradaki hemşireler size destek olacaktır. Sadece emzirmeye odaklanın. Bebeğimi mememe koyacağım ve olabildiğince bebeğin memeye dokunması ve emmeye başlaması lazım. Çünkü oksitosin salınımı ve prolaktin salınımı için sütün bebeğin memeye çok fazla dokunmuş olması, aranızdaki duygusal bağın çok yoğun olması ve doğal olarak memeye olabildiğince uyarı göndermek bu anlamda çok önemli. Onun dışında ise biz bunun yanı sıra da göğüste süt birikiyorsa, gerekiyorsa bunu sağmalıyız. Emzirme ile ilgili size destek olacak bir hemşireden yardım alabilirsiniz. Özellikle bebek hemşireleri, aile hekimliğinin hemşireleri, bu çocuk doktorunuz varsa onun hemşiresi emzirmeyi iyi bilir. Ara ara emzirme pozisyonunuzu mutlaka kontrol ettirmeniz yine bu sürecin başarılı bir şekilde devam etmesi açısından çok önemli. Peki 4. 5. gün bazen süt birden çok fazla artmaya başlıyor ve doğal olarak çok fazla arttığı için de O sütü oradan mutlaka bebek emse bile elimizle göğsümüzü mutlaka kontrol etmeliyiz. Elimle göğsümü kontrol edeceğim. Eğer göğsün koltuk altınızı da kontrol edin. Buralarda doluluk varsa mutlaka süt sağma makinesiyle bunu sağabilmelisiniz. Ya da ilk haftalarda ben elle sağmayı da tavsiye ediyorum. Elle sağma videom var. Onun linkini şuraya koyacağım ama özellikle bir sıcak havlu yapın ve göğsünüzü uçtan girip yukarıdan aşağıya doğru güzelce göğsünüzü sağın. Göğsünüzü sağdığınızda çünkü az çıkabilir. Oraya elinizle daha yoğun masaj yapıp oradan daha yoğun bir şekilde göğsünüzdeki o mutlaka sertlikleri, kitleleri, dolulukları boşaltmalısınız ki daha aktif olarak sütünüz gelsin, boşalan yeri doldursun. Sistem şöyle çalışıyor. Bebek memeye dokunuyor, beynini süt üretiyor, süt üretiyorsunuz, o boşalıyor ve tekrar yerine geliyor. Boşaldıkça tekrar yerine geliyor, boşaldıkça tekrar yerine geliyor. O yüzden bir annemiz de şey sormuş, bebeğim sürekli memede. Evet, sürekli memede olması gerekiyor. Bu zaten beklediğimiz bir şey. Yeni doğan bebekler annenin memesini duyabilir, sürekli emebilir. Gayet normal bir şey. Bu yüzden de bunu destekliyoruz. Bebeğiniz ilk günlerde memede uyuyabilir, telaşlanmıyoruz. Bu da gayet normal. Bunun yanı sıra biz bu emme ne zaman yola girecek? 10. 12. güne geldiğimizde bebeğiniz doğduğunda %7, %10 kilo kaybı olmuşsa bu 10. 12. gün doğum kilosuna erişmiş olmasını bekliyoruz. Bu da çok sorulan bir soruydu. Bebeğim doğum kilosuna erişti mi, erişmedi mi? 10. 12. gündeki doktor kontrolünüzde eğer eriştiyse her şey yolunda. Eğer orada bir sıkıntı oldu, bebeğiniz doğum kilosuna o noktada ulaşamadıysa hemen yorum yazın. Ben o anlamda sorularınızı size cevaplayabilirim. Orada belki küçük ufak emme süreniz, emzirme süreniz, bebeğinizi ne kadar memede kaldığı, sizin nasıl beslendiğiniz bununla çok ilgili. Onları bir baştan mutlaka bir check edip bir kontrol edin. İlk zamanlarda bir günlük tutmanızı tavsiye ederim. Yine bir annemiz sormuş, yani ben kafam karışıyor sağ meme sol meme. En kolayı bir günlük tutun ilk haftalarda. Hangi memeyle başladınız, hangi memeyle bittiniz, kaç dakika emdi, bebeğe mama verdiniz mi, ne kadar çişli bez çıkarttı, kaka yaptı mı, siz kaç bardak su içtiniz, ne yiyip ne içtiniz. Bunları günlük olarak not ettiğinizde o deftere geri dönüp baktığınızda görüyorsunuz ki evet bu kadar yemiş, bu kadar içmişim, böyle uyumuş, uyumamış. Oradaki rutini görmüş oluyorsunuz. Eğer bebeğinizin kilo alımı ilgili bir sıkıntı varsa o rutinleri tekrar geri gözden geçirdiğinizde iş daha kolay olacaktır. Bunu unutmayın. Onun yanı sıra da son bir soru daha cevaplamış olayım. Bunun ikinci bölümü de olacak bu arada. Bu soru da şu: özellikle yeni doğum yaptığımda hemen takviyelere başlayabilir miyim? Şimdi ben de takviye tavsiye eden biriyim ama bu takviyeyi ne zaman kullanacağız? Ben genelde 10. 12. günden önce çok da fazla önermiyorum. Çünkü 4. 5. gün süt birden bir ivme kazanıyor. 10. 12. günde belli bir duruma giriyor ve orada doktor kontrole gittiğinizde eğer bebeğiniz sadece emzirdiniz, güzel sağlıklı beslendiniz, suyunuzu içtiniz ve bebek yeteri kadar kilo aldıysa süt arttırıcı ekstra kullanmaya gerek yok. Ama orada bir sıkıntı varsa tabii ki önerebilirim. Bu noktada Milk'in tablet, sütlü içecek olabilir ya da ben çay içmek istiyorum derseniz ona göre bir emziren anne çayı kullanabilirsiniz.
O noktaya kadar biraz daha sakin gitmek, bebeği anlamaya çalışmak, onun sizi tanıması, sizin onu tanıması için de bir ortam sağlamış olmak lazım. Ve 10-12 gün boyunca dikkat edeceğiniz bir noktada 2-2,5 saatte bebeği uyandıracağız ve emzireceğiz. Birinci aya kadar 3 saatte bir emzirme rutini sizin hayatınızı kurtaracaktır. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. Sorularınız olursa siz de aşağı yazın. Bu Emziren Anneler Soru Soruyor'un birinci bölümü, ikinci bölümünü bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Siz abone oldukça, abone sayısı arttıkça ben daha çok mutlu oluyorum ve daha çok video çekeceğim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.